Şuraya hatta bir kamera da koyduk. Gel bakalım. Gel kardeş. Rahat mısın zombi? Açta mısın, açıkta mısın? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an Tuğçe geldi. Günaydın.
Ya hayır ya. Sabah sabah manyak mısınız?
Şaka şaka. Sırada Serdar var. Sakla saklan.
Ben burada eğileceğim, Serdar'ı bekleyeceğim. Benim konumuma geldiği anlamda.
Nasıl?